29 Ekim 1923, bir milletin yeniden doğuş günü. Yokluklara, zorluklara rağmen, inancını, umudunu kaybetmeyen bir milletin hikayesi. Ve o gün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle, milletin iradesi haykırıldı.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Cumhuriyet, okullarda yükselen çocuk sesidir, tarlada ekmeğini üreten çiftçidir, fabrikada alın teri döken işçidir. Bugün, Cumhuriyet bilimin ışığında yol alan gençlerdir, sporda, sanatta, eğitimde iz bırakan yeni nesildir. Cumhuriyet, 7'den 70'e, hep birlikte aynı bayrağın altında, omuz omuza yürümektir. En büyük eser, Cumhuriyettir.
Kutlu olsun!